Gençler, birinci sorumuz test iki. Rowling'in eseri hem üslup hem de içerik açısından oldukça fazla unsur içinde barındırır. Bakın, Rowling'den bahsetseydi derdimiz o zaman kesinlikle şuradan ayırırdık. Birden ayırırdık. Ama Rowling'in eseri diyor. Rowling'in eseri diye bahsettiği şey Harry Potter. Rowling'in eseri hem üslup hem de içerik açısından oldukça fazla unsuru içinde barındırır. Harry Potter çok ustaca hazırlanmış. Yani Rowling'in eseri ha burada devam etmiş, ha burada tekrar söylemiş. Mesela şöyle diyebiliriz. Rowling'in eseri çok ustaca hazırlanmış, eksiksiz bir harmanlamanın sonucudur. Yani çok fazla unsuru içinde barındırır. Güçlü arkadaşlıklar kurma ve kurgunun devam kitaplarında çok sağlam olması gibi unsurlar eseri başarıya götürmüştür. Eserde içerik kadar içeriği oluşturan ögeler titizlikle çalışılmış, inceden inceye incelen, e, işlenmiştir. Gençler bakın şurada buraya kadar içerikten bahsetti. Güçlü arkadaşlıklar varmış içerisinde. Hani burada dedi ya hem içerik hem de üslup bakımından oldukça fazla unsur içinde barındırır. Şimdi neye geçti? Burada üsluba geçti. Eserde içerik kadar içeriği oluşturan ögeler titizlikle çalışılmış, inceden inceye işlenmiştir. Yani üsluba geçiyor gençler. Bu ilginç yapıyı birçok unsur oluşturmaktadır. Hangi unsurlar bunlar? Yazının aktif tarzı, mizahın her yerde oluşu falan filan. Bu ilginç yapıyı birçok unsur oluşturmaktadır deyip bunlarla bağlantısı var. Bu ilginç yapı deyip eserde içerik oluşturan kadar ögeler titizlikle inceden inceye işlenmiştir. Bu ilginç yapı dediği şey de şu kısım gençler. Yani üçten ayırıyoruz. Üçüncü cümleden sonrası eserin üslubu ile ilgili. Üçten öncesi ise eserin içeriğiyle ilgili diyebiliriz. O yüzden sorumuzun doğru cevabı Ceyhan gençler.